Hepinize arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox hmm. Yine başladı ha. Evet, sonunda ne var göstereyim. Evet, orada teleport aracı var kendi oyunumda. Burada, orta tepede. Sonra e, işte bu, bu arada inşaat sesi geliyorsa özür dilerim. E, e, sonra buradan geliyorsunuz, buraya teleport oluyorsunuz işte. Burada V I P, sonra burada V I P yeter ama ha. <laughs> Ee, bak yazamamış, bir bir yazmış. Bak bu sefer full yazdı. Şimdi onu kopyala yapıştır, kopyala yapıştır. Oo, ha, evet. Ee, Arıza yazmazsa. Heh. Tamam, burada böyle bir yer var. Şöyle welcome, hoş geldin diyor. Yani kazananlar yerine hoş geldin diyor. Burada kostümler var ama onlara girmeyeceğim. Burada V I P yeri var ama bu, normalde buna dokunduğumuzda bize Game Pass'in gelmesi gerekiyor. Ama ben Game Pass kurmadığım için tabii ki de gelmiyor. Eğer V I P Game Pass'i yaparsam buranın içindeki eşyaları da kullanabilirsiniz. Ama zaten e, içinde bir şey yok. Şu kostümlerin aynısından koydum sadece. Bir de ışıklardan şöyle koydum. Evet. Bu arada inşaat sesi yerine yapıyorum. Neyse, burada rengarenk bir eşya alma yerimiz var. Kılıç alalım. Yeah. Evet, yani öyle çok pek bir şey yok. Çünkü bunu, bunların hepsini Toolbox'tan aldım ama şu bunları tabii ki de partla yaptım. Başka ne oluyor? Evet, böyle bir yer yaptım arkadaşlar. Diyeceğim şuradan görünüyor. Haritanın dışını göstereyim arkadaşlar. Aslında haritanın dışı her taraf çimen ve gökyüzü galaksi. Tabii ben gösteremiyorum şu an. Hadi. Ama gösteremiyorum diye. Tabii şuradan bakınca oluyor. Bakalım olacak mı? Ay gidip şey. Evet yani şu. Bakın şurada çimenler görünüyor. Mouse'umun olduğu yere. Bakın mouse'umu takip edin. Şurada çimenler görünüyor. Buraları kapatamamışım. Şu an Aa bakın şöyle daha çok görünüyor. Evet. Ee, bu video bu kadardı.
Oyunun sonunda bugün ne olduğunu gösterdim. Neyse, bay bay. Evet arkadaşlar, oyunun kendi yaptığım tro trofel oyununda metin ekle bakın. Soru işareti. Ama sen kimsin böyle yoksa sen değil misin kafam düz değil diyor. Tamam. Bilmiyorum. <laughs> Saçma. Ya <laughs> öyle saçma metin ekle. Evet. Diğer seçeneklere bakalım. İlk önce evet, burada göstereceğim diyor. Yanlış düzen. <laughs> Ne saçma şey ya. <laughs> Sen kimsin böyle yoksa sen ne şey kabul ki hayır hayır hayır. Burada sadece bir çıkış yolu var. O da parkuru tamamlarsan yukarı çıkış var. Bol şanslar. <laughs> Yine o. Bol şanslar protest. Dead. Ne? Aha gelmiş.